Boğazının altı şişti. Neredeyse gözü kör olacakmış. Barutu da tamamıyla korkuttu. Antibiyotiğin tarihi geçmiş, yoksa bir antibiyotik vuracaktım. Selamun aleyküm arkadaşlar. Buyurun, ne yapıyorsun oğlum? Gel, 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 gel. Gel bakayım, gel. Çok kötü yaralanmış arkadaşlar. Tasmayı çıkartmış. Ben birbirlerini bunlar boğmasınlar diye çengeli tasma takmıştım, bağlamıştım akşam. Çıkartmış. Tasmayı sıyırmış. Çengel de yok. Gitmiş boğuşmuş. Çok kötü boğuşmuş dün. Gel, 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 gel oğlum. Buyurun. Dün gel. Dün değil, evet. Dün sabah, evet. Dün sabah. Gel oğlum, gel, gel. Her yeri yaraydı arkadaşlar. Şimdi yalamış geçmiş bacakları, macakları, sırtı. Gel. Buyurun. Gel, gel, gel. Gel buraya oğlum. Gel, gel. Her yeri yara olmuş şuraya. Şurası da çok kötü oldu arkadaşlar. Boğazının altı şişti. Neredeyse gözü kör olacakmış. Burayla burun kötü yere denk gelmiş. Sırt mırt hep yaraydı. Çok kötü boğuşmuş. İyice de dik başlı oldu. Herkese sataşıyor. Gümüşü de dövdü. Gittikçe o barut bu baruta döndü. Baruttan dayak yiye yiye barut gibi oldu. Barutu da tamamıyla korkuttu. Öldürmesin diye çengel taktım ben. İkisi de birbirine yara vermesin. Barutu da iyice sindirdi. Gümüşü de dövdü. Gitmiş başını dışarıdaki köpeklerle başını belaya sokmuş. Öyle. Yalnız boynunun altı çok kötü şişmiş arkadaşlar. Ne oldu oğlum sana? Burnunun üstü de şişmiş. Yaşlı köpekler gibi olmuş. Dur bakayım oğlum. Antibiyotiğin tarihi geçmiş, yoksa bir antibiyotik vuracaktım. Ne oldu oğlum sen? Nasıl kavga ettin ya? Felaket kavga etmiş. Antibiyotiğin tarihi geçmesi, bir antibiyotiği vuracaktım. Baktım tarihi geçmiş, vuramadım arkadaşlar.
Şehre gidince alayım. Antibiyotiği acil vurayım, o iyileşsin. Çünkü o öyle yemek de yiyemez. Kimle boğuştu öyle? Nasıl yaptı? Ama bayağı yaralıydı. Bayağı boğuşmuşlar yani. Bayağı bir boğuşmuşlar. Bir de bunları ben dayak yemeden büyüttüm. Dışarıdaki köpeklerden, büyük köpeklerden dayak yiyip sinmeden bayağı ısrarcı kavga etmiştir o. Yani çok yaralıydı. Ya da kalabalıklardı. Öyle. Kötü yaralanmış yani. Düzeleceksin oğlum, düzeleceksin. Danamızı da buraya aldım. Anasını sütten kestim arkadaşlar. Yalnız ne bulursa yalayıp yemeye çalışıyor. Galiba pika. Yabancı madde merak edip yeme hastalığı mı var? Ona yakalandı galiba. Çünkü ne bulursa dilini uzatıp yemeye çalışıyor. Yemeye çalışıyor. Yani ne bulursa yutacak. Taş, toprak, kağıt, naylon. Sanırım öyle onu gittiğim zaman bir de veterinerden pika hastalığı için ona vitamin eksikliğiymiş o sanırım. Onu vereceğim. O vitamin tozu mu artık topu mu ne veriyorsa onu alacağım, vereceğim. Bunun acil düzelmesi lazım. Çünkü ben bunu serbest bıraktığım zaman bu yabancı cisimleri yutar, kendini öldürür. Yani iki gün içinde ölür gider. Çok acil. Dananın da o hastalığı yenmesi lazım. Yoksa midesini doldurur ölür. Şimdi iki problemim var. Biri Poyraz, biri de bu serseri. Sevmeye gidince hemen, hemen bakın şimdi.
Bak. Ne böyle ne yabancı ne varsa hemen tadına bakmak istiyor, yemek istiyor. O vitamin eksikliğinden dolayı. Geçen gün poşet yiyordu, çektim. Duvarları yalıyor, kemiriyor, ısırıyor. Ne uzatsan tadına bakmaya çalışıyor. Su veriyorum, bidonu yemeye çalışıyor, ısırmış. Hani bıraksam bir günde dışarıdaki bütün çöpleri toplar, yer. Ölür. Acilen ona bir çözüm bulmam lazım. Bir de Poyraz'ın bu ödem oluşmuş boynunun altına. Acilen bunları yapmam lazım arkadaşlar. Ne yapıyorsun oğlum? Burası serin, köpekler oraya gelmiş yatıyor arkadaşlar. Sinek var dışarıda. Çok da sıcak. Ne yapıyorsun oğlum sen? Hello. Yemek de yemedi. Hello. Hiç keyfi yerinde, serinde yatıyor. Yalnız sıcaktan yemek yememeye başladı. O şimdi kötü zayıflayacak. Oğlum düzelteceğiz oğlum seni, düzelteceğiz. Düzelteceğiz seni. Barutu da buraya kovmuş. O tarafa almıyor artık. Zıt gittiler. Birbirini döve döve. Neyse ki artık çengelliler birbirini öldüremez en azından, yaralarlar. Gerçi Barut da ona uzun bir süre karışmaz çünkü çok kötü dövdü bu sefer. Bitti yani, daha da Poyraz'ı yenme şansı yok diye düşünüyorum. Çünkü Poyraz artık kafayı yemiş yani, kafayı bununla bozmuş. Her fırsatta buna bulaşa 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 daha şansını denemez o. Şöyle ayırsan 2-3 ay başka yerde kalsa getirsen ancak yabancı birine verdiğin zaman başkası uzakta besleyip getirdiği zaman anca öyle dövüşürse alır. Artık bu saatten sonra Poyraz sürekli her yumuna saldıracağından, baskı yapacağından dolayı daha liderliği alamaz diye düşünüyorum. Bitti. Buyurun. Şimdi benden kıskanıp ona sataşmaz inşallah. Buyurun. Oğlum. İyileştireceğiz seni. Seni iyileştireceğiz seni. Az kalsın gözünü kör ediyormuş ya. Tam yüzünün böyle sürmesinin oraya diş gelmiş. Buyur oğlum sen. Sen nerede boğuştun sen? Ha oğlum? Yaşlı köpeklere dönmüşsün. Bak mahvolmuşsun buranın. Ne oldu senin oğlum? Çok kötü arkadaşlar. Onu acil iyileştirmem lazım ya.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Tamam tamam. Tamam. Tamam, sen öcünü alacaksın, merak etme. Sen biraz daha büyü. Sen öcünü alırsın. Tamam, ben gidiyorum. Buyurun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Şu aralar sık sık video atamıyorum. Tamam oğlum, bırak. Sık sık video atamıyorum. Tekrar düzene sokacağız bakalım. İyi seyirler. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.